Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalnızca 2 malzemeden oluşan çikolatalı pasta yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 adet yumurta ve 1 su bardağından 1 parmak eksik bitter damla çikolata. Yaklaşık 120 gram. Öncelikle damla çikolatayı benmari usulü eritiyoruz ve ılınması için bir kenarda bekletiyoruz. Diğer taraftan yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Burada önemli olan beyazın içerisine sarının kaçmaması. Derin bir kaba aldığımız yumurtanın beyazını bir çimdik tuz ile kar beyazı olana kadar çırpıyoruz. Kabı ters döndürdüğünüzde beyazın yere düşmemesi önemli. Diğer bir önemli nokta ise çok çırpmamak. Çok çırpılırsa istenilen kabarıklık elde edilemez. Ilınan çikolatanın içerisine yumurta sarılarını yavaş yavaş ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Homojen olan çikolatalı harcı yumurta beyazının içerisine yavaş yavaş ekliyoruz. Burada önemli olan yine çok karıştırmamak. Çok karıştırılırsa kabarıklık söner. Yağlı kağıt ile kapladığımız kelepçeli kalıba döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında önce 15 dakika pişiriyoruz. 15 dakika piştikten sonra 150 dereceye düşürüyoruz ve 10 dakika daha pişiriyoruz. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Bir kürdan yardımıyla pişip pişmediğini kontrol etmeyi unutmayın. Tamamen soğuduktan sonra kalıptan çıkartıyoruz. Burada dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Ve artık servise hazır. Toplam 6 porsiyon ve 1 porsiyon 128 kalori. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.